Yedinci soruya bakalım. Aşağıda gösterilen flütün ard arda gelen her iki deliği arasındaki uzaklık x birim. Deliklerin bulunduğu dikdörtgen kısmının uzunluğu dokuz x artı on iki birimdir. Şekildeki kırmızı okla gösterilen uzunluk mavi okla gösterilen uzunluğun iki katına eşittir diyor. Şimdi şöyle yapalım. Şuraya a dersen şurası iki a. X, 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 x topla bakalım şimdi. Toplam üç a artı bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı x neye eşit olacakmış? Şu uzunluğa. dokuz x artı on iki. üç a'yı burada bırak bakalım. At bunu bu tarafa. üç x artı on iki geldi. Böler tarafı üçe. X artı dörttür cevap. A'yı buldum. E, şekilde kırmızı okla gösterilen e, uzunluğu istiyor bizden. Yani iki a'yı iki tane x artı dörttür cevap. Ceyhan. <clears throat> Soru sekiz. Hülya öğretmen bir etkinlikte öğrencilerine dokuz x kare artı on iki x artı dört ve dört x kare eksi dokuz ifadelerini çarpanlarını aşağıdaki kağıt çiçeğin yapraklarına yazdım. O yaprakları koparın demiştir. Buna göre öğrenciler doğru yaprakları kopardığında geriye kalan yaprakta yazan ifade hangisidir demiş. Önce bu dokuz x kare artı on iki x artı dört bu bir tam karedir. Acaba neyin karesi? dokuz x kare üç x'in karesi. dört de ikinin karesi. Aradaki işaret artıysa üç x artı ikinin karesi gelecektir. Bu bir dursun. Şu ifade iki kare farkıdır. Yani dört x kare eksi dokuzu ben iki x'in karesi eksi üçün karesi diye yazarsam iki x eksi üç çarpı iki x artı üç dedim. Şimdi kopardığım yapraklara bakalım. iki x artı üç, iki x eksi üç var. Bir de üç x artı iki de buradan geldi. Yani koparmadığım yaprak üç x eksi ikidir. Yani Bursa. Bak bakalım soru dokuza. Şekil birde bir kenarı üç x metre olan kare şeklindeki sarı boyalı kağıdın içinde kenar uzunlukları iki y ve sekiz y metre olan dikdörtgen şeklindeki bir parça kesilerek çıkarılıyor. Tamam. Sarı boyalı kağıdın kalan yüzey alanı şekil ikide kısa kenarı üç x eksi dört y metre olan mavi boyalı bölgenin alanına eşittir. Şimdi sen bu sarı boyalı bölgenin alanını nasıl bulursun? Önce karenin alanı yani üç x'in karesi dokuz x kare eksi şu bölgenin alanı iki y çarpı sekiz y'den on altı y kare bana buradaki sarının alanı verir. Bak sarı boyalı bölgenin alanı neye eşitmiş? Buradaki bunun alanına eşittir değil mi? Öncelikle şurası iki kare farkından üç x eksi dört y çarpı üç x artı dört y diye çarpanlarına ayrılır. Şimdi mavi bölgenin alanı uzun kenar çarpı kısa kenar değil mi? Kısa kenar bak üç x eksi dört y ise demek ki uzun kenarın buradan üç x artı dört y olduğunu çıkarabilirim.
Sonra mavi boyalı dikdörtgenin çevresini istiyor benden. Şimdi toplayalım. üç x artı dört y ile üç x eksi dört y'yi çarpıp iki, özür dilerim, toplayıp iki ile çarpabilirim. İkişer tane geleceği için. Zaten toplarsam bak üç x artı dört y artı üç x eksi dört y şunlar gitti. Ne kaldı bak cevap altı x. iki ile çarparsam cevap on iki x'tir. Çevresi olduğu için iki ile çarptım. Soru on. <clears throat> Renkleri dışında özdeş olan beş bölmeden oluşan şekildeki atlama parkurundan atlayan Elif bir kare olan mavi renkli bölgeye düşmüş ve mavi bölgenin alanını söylemiş bana. Mavi bölgenin alanı tamam. Neymiş? dokuz x kare artı on sekiz x artı dokuz. Kare şeklinde olduğu için bunun, bu bir ifade tam karedir. Neyin karesidir? üç x artı üçün karesi diyebilirim. Çünkü birincinin karesi dokuz x kare. Birinci ile ikincinin çarpımı dokuz, iki katı on sekiz. İkincinin karesi dokuz geldi. Demek ki şurası üç x artı üç. Burası da üç x artı, özür dilerim. Şunun tamamı üç x artı üç. Burası da üç x artı üç geldi bak. Şimdi bunlar özdeş değil miydi? üç x artı üçü üçe bölersem şu kenarın bir tanesini bulurum. O da x artı birdir. O zaman şu uzunluk ne geldi? beş tane x artı bir geldi. Değil mi? Zaten benden çevresini istiyordu. Bir de bunu iki ile çarpayım. Diğer kenarı toplamış olayım. Artı üç x artı üç ise burası da üç x artı üçtür. üç x artı üçü ne ile çarpacağım? iki ile. on tane x artı bir geldi. Şurası üç parantezinde x artı bir çarpı ikiden altı tane x artı bir geldi. on tane x artı bir, altı tane x artı birden ne yapar? on altı tane x artı birdir cevap. Devam edelim arkadaşlar. Soru on bir. Alanı on altı x kare artı kırk sekiz x artı otuz altı santimetre kare olan sarı renkli kağıdın ön yüzüne kısa kenarı x santim olan dört eş dikdörtgen aşağıdaki gibi çizilerek mavi renge boyanmıştır. <clears throat> Buna göre bir tane mavi dikdörtgenin santimetre cinsinden alanını veren cebirsel ifade nedir diye soruyor bana. Bak şuraya A dersem, şuraya B dersem, burası yine A, burası yine B, burası yine B, burası A geldi, burası B, burası A geldi. Değil mi? Pardon, B geldi. Pardon. Biz kısa kenar A demiştik. Şurası A geldi, B geldi, A geldi, B geldi. Sen buradan bu şeklin ne olduğunu anlıyorsun. Bir kare. E, karenin alanı buysa bu tam karedir. dört x artı altının karesidir bu. Demek ki bunun bir tane kenarı dört x artı altıdır. Değil mi?
Şunu yazalım. Şurası A birim, burası X birim. Değil mi? Şurası X birim, şurası yine A birim olmuş oluyor. Yani şu toplam ne yaptı bak? Şuraya yazayım. iki A artı iki X. Neye eşitmiş bu arkadaşlar? Şu uzunluğa, yani A artı B artı X eşit. Değil mi? Şöyle yapalım. Ee, bunu buraya gönderirsem bir x yapar. Bunu buraya gönderirsem A'dan iki A çıkarırsam B eksi A geldi. X'i de bulmuş oldum burada. Peki şuradan e, burada hani dört x artı altı dedi ya şu uzunluk. O da neye eşittir bak? A artı B artı X eşittir. Bunu gönder buraya. Sen A artı B'nin ne olduğunu bulursun. üç x artı altı olduğunu bulursun. Şimdi bak. B eksi A'yı bulduk x. B artı A'yı buldum. üç x artı altı. Toplu taraf tarafa A'lar gider. Burası iki B geldi. dört x artı altı. ikiye bölersen B ne geliyor bak burada. iki x artı üç gelir. Şimdi B'yi bulmam aslında yeterli. Neden diye sorarsan. Şimdi şurası B değil mi bak? Benden bir tane mavi alan istemiyor mu? X çarpı B istiyor. E, X çarpı B de zaten iki x artı üçtü. Çarparsam iki x kare artı üç x'tir cevap. Yani Adana. Devam edelim arkadaşlar. Ee, on ikinci soru. Dikdörtgen şeklindeki mavi renkli bir kağıdın üst kenarına sarı renkli dört özdeş kare. Sağ tarafına ise pembe renkli iki özdeş kare. Aşağıdaki gibi çizilmiştir. Şekildeki sarı renkli bölgenin tamamının çevresi on x artı yirmi birim. Pembe renkli bölgenin tamamının çevresi altı x eksi on iki birimdir. Mavi renkli kağıdın birim karecesi alanını istiyor bizden. Şimdi baktığın zaman şuraya A, buraya A. Çünkü bunların hepsi bir kareydi. A, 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 A dedim. Bana bu sadece sarının çevresi. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı A değil mi? Bir de şuradan A, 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 A dersem toplam on A yapıyor. Buradan on A neye eşitmiş arkadaşlar? on x artı yirmiye ona bölersem her tarafı x artı iki geldi A. Pembeye bakalım. Şuraya B, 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 B dersem arkadaşlar. Pembenin çevresi bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı B neye eşitmiş? altı x eksi on ikiye. Her tarafı altıya bölersem x eksi iki geldi B. Mavinin alanını istiyor benden. dört A çarpı iki B istiyor. Yani sekiz tane A çarpı. A zaten x artı iki, B zaten x eksi iki. Şu gördüğün ifade kare farkının açılmış hali. Yani x kare eksi dörttür. Kısaca sekiz tane x kare eksi dörttür cevap. Hadi bak bakalım soru on üç.
Uzun kenarı iki x artı dört santim olan dikdörtgen şeklindeki sarı boyalı dört özdeş duvar şekli. Biri diğerinin uzun kenarının tam ortasına gelecek, kenarları çakışacak biçimde dikdörtgen serseri duvara şekildeki gibi yapıştırılmış. Sarı duvarın süslerinin alanları toplamı sekiz x kare eksi otuz iki olduğu santimetre karedir. Buna göre duvarın alanının santimetre kare cinsinden cebirsel ifadesi hangisidir diye soruyor. Bak şimdi. Öncelikle sarı duvar süslerin alanları toplamı buysa ben bunu dörde bölersem bir tanesinin alanı bu. sekiz x kare eksi otuz iki böl dört ne gelir bak? iki x kare eksi sekiz. Peki. Uzun kenar çarpı kısa kenar vermeyecek mi bana bunu? Şurası iki x artı dört uzun kenar. Kısa kenara a dersem neye eşitmiş? Hatta ben şurayı iki parantez alırsam x kare eksi dört eşit. Şu. Burada iki parantezini aldım. X artı iki çarpı a eşittir. iki parantezi şurayı iki kare farkı yaparsa x eksi iki çarpı x artı iki diye ayırayım. iki tane x artı iki, iki tane x artı iki giderse a ne geliyor bak burada? X eksi iki. Yani kısa kenarı x eksi iki. Tamam mı? Peki senden ne istiyordu? Duvarın alanını istiyordu. Ben x eksi iki, x eksi iki, x eksi iki, x eksi iki. Yani toplarsan şurası dört x eksi sekiz geldi. Değil mi?
Şimdi şuraya dikkat et. Biri diğerinin uzun kenarının tam ortasına gelecek diyor. Şimdi şunun tamamı iki x artı dört ise bunun yarısı x artı iki, bunun yarısı x artı iki, bunun yarısı x artı ikidir. O zaman duvarın uzunluğu ne geliyor bak. Şunu indirdim aşağıya. Burası iki x artı dört gelir. Şunu indirdim aşağıya. Burası x artı iki gelir. Bunu indirdim aşağıya. X artı iki geldi ve x artı iki geldi. Toplarsan iki x, üç x, dört x, beş x, beş x artı dört, iki daha altı, dört daha on. beş x artı on da duvarın uzun kenarı. Şimdi kısa kenarını uzun kenarını bulup çarpacağım şimdi. beş x artı on uzun kenar, kısa kenarda dört x eksi sekiz. Hemen şurada beş parantezini aldım. X artı iki geldi. Hemen burada dört parantezini aldım. X eksi iki geldi. beş kere dört yirmi. X artı dört ile de x eksi iki çarparsam x kare eksi dörttür cevap. Yani cevap Bolu'dur. Devam edelim. Soru on dört. Şekil birde gösterilen dikdörtgenler prizması içindeki tahta parçasının tamamı bir testere ile yirmi özdeş parçaya bölünerek tüm parçalar şekildeki gibi üst üste konulmuş. Şekil birdeki K L M N dikdörtgenin çevresi yirmi iki x artı yirmi birim. Şekil ikide A B C'de dikdörtgenin çevresi yirmi x artı yirmi iki birimdir. Benden istediği şey A B E F dikdörtgeninin şunun yani çevresini istiyor bizden. Bak şimdi. Sen bunu kesiyorsun. Bir kere şu uzunluk değişmiyor. Şurası A dersem burası yine hep A, A, A gelecek.
Şuraya B dersem şurası yine B gelecek. Değil mi? Şu kestiğim kısım B geldi. Sen bunu yirmi özdeş parçaya bölmeyecek miydin? O zaman yirmi özdeş parçaya böldüğün için şu uzunluk yirmi B gelir. Değil mi? A buradan, A da buradan. Demek ki yirmi B e, artı şurayı almadım, özür dilerim. Biz şuraya A diyelim arkadaşlar. Şuraya A demiş olalım. Heh. yirmi B artı yirmi B buradan. Yukarıdan da yirmi B geldi. Yani çevresi diyor ya. kırk B artı iki A. Neymiş arkadaşlar çevresi? yirmi iki x artı yirmi. Geldim sağ tarafa. Şekil ikideki A B C D dikdörtgenin çevresi. Bak şimdi şurası B, burası da B geldi. Yani iki B yaptı. Artı, şimdi şurası ne geliyor arkadaşlar? Üst üste yirmi tane ne koyacak arkadaşlar? A koyacak. Yani yirmi A. Tabii çevresi dediği için kırk A diyeceğim. Neye eşitmiş arkadaşlar? yirmi x artı yirmi iki. Tamam mı? Peki biz bunları benden istediği şey A B E F dikdörtgenin çevresi değil miydi? Yani senden istediği şey iki A artı iki B. Bak topla şurayı taraf tarafa. kırk iki A artı kırk iki B eşittir. Toplarsam kırk iki x artı kırk iki yapıyor. Böl her tarafı kırk ikiye. A artı B buradan x artı bir yapar. Senden iki A artı iki B istiyor. Yani iki katını istiyor. iki tane x artı birdir cevap.
Soru on beş. Kenar uzunluğu x birim olan A B C D karesi şekildeki dört bölmeye ayrılmıştır. Birer kare olan sarı renkli iki bölgeden küçük olanı y kare birimdir. Şurası y kare ise y, y, y dedim arkadaşlar hemen. Buna göre yukarıdaki şekilde iki y çarpı x eksi y birim kare olan bölgenin alanını istiyor bizden. Şimdi bütün hepsini bulalım bir. Ee, burası y ise arkadaşlar buraya ne kaldı? Bak x eksi y. Keza burası yine x eksi y'dir. Burası y ise yine buraya x eksi y kaldı. Yine x eksi y kaldı. Ee, iki tane gelmiş bak fark ettiysen değil mi? Bak şuraya baktığın zaman bunun alanı ne? Y çarpı x eksi y. Şunun alanı ne? Yine y çarpı x eksi y değil mi? Demek ki bütün şu ikisinin toplamı iki y çarpı x eksi y'dir. Yani şunu demek istiyor sana iki tane pembe bölgenin alanı. Yani kısaca tüm bölge, pembe bölgenin alanıdır. on altıya bak bakalım. Şekil birde verilen dikdörtgenler prizması içindeki kutudan üç tanesi şekil ikideki gibi yan yana konulduğunda şekil ikide oluşan cismin ön yüzü A B C D karesidir. Yani sen şuraya A, buraya A, buraya A dersen şurası üç A yaptı. Çünkü kare diyor sana. Şekil birde sarı renkli ön yüzey ve mavi renkli sağ yüzeyin alanları sırasıyla bu ve buymuş. Şimdi bak sen şuraya A dedin. Burası üç A geldi. Unutma. Sarı renkli bölgenin alanı o zaman üç A kare değil mi? Sarınınki hangisiydi arkadaşlar?
Şuydu. üç parantezinde x kare eksi iki x artı bir mi? üçe böldüm. Buradan a kare eşittir. Neyin karesidir bu? X eksi birin karesidir. Yani a buradan x eksi bir geldi. Değil mi? A buradan x eksi bir ise şu gördüğün kısım üç katı üç x eksi üç geldi. Peki mavinin alanı da neydi arkadaşlar? Şu değil miydi? Şu uzunluğu bilmiyorum. Buna B diyeyim. Mavinin alanı ne? Hatta üç, üç parantezinde x eksi bir çarpı B. Şu da arkadaşlar üç parantezinde x kare eksi bir geliyor. O da x eksi bir çarpı x artı bir'di. X eksi bir'ler giderse B ne geliyor buradan? X artı bir. Yani mavinin şu uzun kenarını x artı bir olarak buldum. Benden istediği şey pembe renkli üst yüzeyin birim kare cinsinden alanını veren ifade istiyor. Pembe renk, şimdi şurası A, burası da x artı bir değil mi? A dediğin şey neydi peki? X eksi bir'di. Alan ne gelecektir? X eksi bir çarpı x artı bir. İki kare farkından x kare eksi bir'dir cevap. Bak bakalım soru on yedi. Dikdörtgen şeklindeki dört özdeş karton her komşu ikisinin iki köşesi çakışacak şekilde şekil birdeki gibi birleştiriliyor. B C D kartonları sağa doğru birer miktar kaydırıldığında oluşan görünüm şekil ikide verilmiştir. Bu kaydırma işleminde C karton, C kartonunun kayma mesafesi B kartonunun kayma mesafesinin iki katına, D kartonunun kayma mesafesi B kartonunun kayma mesafesinin üç katına eşittir. Şekil ikide A kartonunun sağ kenarıyla D kartonunun sol kenarı hizalıdır demiş. Değil mi? Şimdi şöyle yapalım. A'yı dokunmuyoruz değil mi hiç? Ben bu B'yi A kadar kaydırayım. Tamam mı? Dikkat et şimdi. C'nin kayma mesafesi B'nin kayma mesafesinin iki katına eşitse, yani şurası arkadaşlar iki A gelecek. Çünkü sen buranın kayma mesafesini A demiştin. D'nin kayma mesafesi B'nin kayma mesafesinin üç katına eşitse demek ki arkadaşlar şurası üç A gelir. Hepsini buldum bak. Buna göre B C D kartonlarını şekil birde temas edip şekilde temas etmediği K bölgesinin birim kare cinsinden alanını veren cebirsel ifadenin kartonlardan birinin birim kare cinsinden alanını veren cebirsel ifadeyi oranı hangisidir diye soruyor. Şimdi K bölgesi şu, şu pembeyle göstereyim. Şu bölge arkadaşlar. Bunun alanını soruyor sana. Değil mi? Şimdi baktığın zaman şurası üç A ise demek ki bir tanesinin uzun kenarı üç A geliyor. Baktığın zaman şuralara B B deyivereyim, olur mu? Heh, işime yarar belki. Ben buradaki e, K bölgesinin alanını nasıl bulurum? Bak şu, hatta kalemin rengini değiştireyim siz daha net görün, mavi. Şu bölgenin alanı ne geliyor? Bak bir tane A B. Şu bölgenin alanı ne geliyor? Bak iki tane A B. Bu bölgenin alanı ne geliyor? Bak üç tane A B. Yani toplarsan altı A B geliyor mavi, şey, K bölgesinin alanı. Peki kartonlardan bir tanesinin alanı oranı. Bu da ne gel geliyor arkadaşlar? üç tane A B. Oranı ne gelir buradan? Bak iki. Adana'dır cevap.
on sekize bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki aşağıda dış kenarları on ve altı birim uzunluğunda dikdörtgen olan iki resim çerçevesi gösterilmiştir. Sarı çerçevenin genişliği her kenarı x birim, yeşil çerçevenin genişliği ise her kenarı iki x birimdir. Buna göre sarı çerçevenin içindeki boşluğu tam sığacak resmin alanı ile yeşil çerçevenin içindeki boşluğa tam sığacak resmin alanını istiyor bizden.
Şimdi buradaki beyazı nasıl bulabilirim arkadaşlar? Şu uzunluk ne kadar geliyor? Bak altı eksi iki x kadar gelir. Şu uzunluk ne kadar kadar gelecektir? Bak on eksi iki x'tir. Alan ne geldi bak? Ee, on eksi iki x çarpı altı eksi iki x yaptı. Şimdi burayı bulalım. Şu uzunluk ne kadar geliyor bak? altı eksi dört x. Şu uzunluk ne geliyor bak? on eksi dört x. Onun alanı ne gelir? on eksi dört x çarpı altı eksi dört x. Hadi dağıtalım bakalım. Çarptım altmış geldi. Değil mi? Çarptım ne geliyor? Bak eksi yirmi x gelir. Çarptım eksi on iki x geldi. Çarptım artı dört x kare. Şimdi şurası bir dursun. Eksi. Çarptım ne geldi bak? altmış. Çarparsan ne geliyor? Bak eksi kırk x geldi. Çarptım eksi yirmi dört x geldi. Çarptım artı on altı x kare geldi. Şimdi altmış altmışı götürür. Eksiyi dağıtıyorum ya içeri. Şurası ne yaptı bak? Eksi otuz iki x yapar. Şurası x yaptı. Burası ne yapar? Eksi altmış dört x yaptı. Eksi otuz iki bak eksi eksi artıdan şurası artı altmış dört x yapar. altmış dörtten otuz ikiyi çıkardım. Ne kaldı bak? otuz iki x kalır. Burası dört x kare. Şurası on altı x kare ama önünde eksi var. dörtten on altıyı çıkarırsam cevap eksi on iki x kare gelecektir. Yani cevap Bolu'dur.